Zordu ya.
Şiro görünecek bir yere gel. Gel gel adam. Ben neden konuşayım aldı. iPhone'daki. Ne?
Müslüm Baba'yı biz de geç keşfedenlerdeniz açıkçası söylemek gerekirse. Ben daha önceleri dinlerdim kendisini. Ee, ama son sonradan daha çok dinlemeye başladım. Ee, bir de tabii burada ben görevli olduğum için e, daha da hayranlığım biraz daha artmış oldu. Ee, daha da bir araştırmaya ve he, onunla ilgili bilgiye sahibi olmaya çalıştım. Ee, gerçekten ve karakteriyle e, karakterini ve kendi kişiliğini çok sevdim. Kişiliğine kiş, e, kişiliğini söylemem gerekirse gerçekten sanatçılar sanatçılar içerisinde evet Türkiye'ye mal olmuş bir sanatçı diyebilirim.
Yani Türkiye, Türkiye'ye mal olmuş bir sanatçı. Hı hı.
Niye sonradan onun bu kadar sevildiğini, neden bu kadar sevildiğini anlamış oldum. Ziyaretçilere gele- gelecek olursak e, gerçekten ziyaretçileri çok fazla. E, hayranları dışarıdan gelenler de oluyor. Adana'dan özellikle gelenler oldu. Her, Türkiye'nin her yerinden gelenler var. E, ölüm yıl dönümü olduğu için de tabii ki daha da bir e, ziyaretçi var. E, sevenleri, duyanlar geliyor diyebilirim yani.
Şahsi eşyaları, işte burada kendi kullandığı eşyalar bunlar. Yani mesela şöyle bunlar hani gösteriş olarak değil, hani bir şey olarak, kopya olarak değil de gerçekten kendi kullandığı, kendi hayatına kullandığı eşyalar sergileniyor. Bunları eşi teslim etmiş zamanında, eşinden almışlar. Bunlar kendi kullandığı işte sahne kıyafetleri olsun, saati, çakmağı olsun burada sergileniyor ve ziyaretçilerine sunuluyor. İşte onun anılarını yaşatmak için, onu işte gönüllerde tekrar yaşatmak için özellikle sevenleri ziyarete gelsin. Evet, müzemiz de Haziran ayında, iki bin yirmi birin Haziran ayında kuruldu. Ee, işte yeri değişti, taşındı diyebiliriz. Taşındı. Daha önceden başka merkezdeydi, buraya taşındı.
Daha bile daha açık bir yer, daha güzel bir yere.
Evet, daha daha güzel bir yer, daha açık bir yer. İnşallah burada başka müzeler de olacak. Ee, Karaköy Belediyesi'ne ait başka müzeler de olacak. Ee, bas, birkaç müzemiz daha ben düşünüyoruz. Ee, İnşallah daha faaliyetlerimiz olacak. Bu Müslüm Gürses Müzesi ile başlamış olduk.
üç Mart babanın ölüm yıl dönümüdür. Ben o tarihte işte olduğum için şimdiden ziyarete geldim kendisine. Allah mekanı cennet eylesin. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Ondan muhtere hanımın da, muhtere annemizin de toprakları bol olsun. Rabbim yattığı yerde utandırmasın. Ne kadar anlatsak azdır. Yaşantısını, yaşadığı olayları filan. Tüm duygularımıza tercüman olan tek insandır. Elimizden geldikçe sık sık kendini ziyarete geliyoruz. Ben İstanbul'a Zincirlikuyu mezarlığına kadar gitmişimdir. Büyük bir hayranıyımdır. Yani tüm derslerimizi biz ondan aldık diyebiliriz.
Ansızın içimi açtın, yapma dedim, yaptın gönül. Kaldı gönül. Senden ayrı olmaz dedim, hep sonunda. O bir yolcu, sen bir hancı, güldüren son yalan.
Evet, Müslüm Gürses'in yılın ölüm yıl dönümü. Üç gün sonra biz de Müslüm Gürses'in müzesine geldik, gezdik. Onun onunla birlikte hatıralarımızı canlandırdık.